Şuradaki kazmayı kovun be abi. Bir şey istiyorsun dövmekten beter ediyor adamı.
Efendim kusura bakmayın. Bu aralar adam bulamıyoruz da.
Şöyle güler yüzlü tatlı bir kızımız koysanıza ya. İçimiz açılsın.
Yıldız. Bir gelsene ya.
Ay ya yaparım tabii. Öğlen birden akşam 7'ye. Vallahi gayet uygun. <laughs> Yani zaten kahve çay falan dert değil de. <laughs> İsterseniz ben shake bile yaparım.
Şey derken o kalçanı salladığın dansı diyorsan gözünü seveyim onu yapma.
Ha yok, onu kastetmemiştim zaten. Hani böyle portakal, elma karışık meyve sebze shake'i.
Ha, o tamam olur. Olur.
Yalnız annemin babamın haberi olmamalı. Hatta kimsenin haberi olmamalı. Yani Yıldız barmen olmuş diye bir duyulursa vallahi ben mahvolurum ha. Bizim mahallede dedikodu biraz çabuk yayılıyor da.
Merak etme. Buradan kimse sizin mahalleye uğramaz zaten.
Siz dayımı kovmuştunuz değil mi?
Senin için sıkıntı olur mu?
Yok. Burada olsaydı sıkıntı olurdu. Ay yaşasın iş buldum. <laughs>
Yıldız barmen mi olmuş? Anne ne diyorsun ya?
Ha, ben bir şey demiyorum oğlum. He. O kız zaten şeytan şaplama demiyorum oğlum. Sokak köşelerinde gece yarılarına kadar oğlanlara kıvırırdı, oynardı demiyorum oğlum. Ha. Zaten mahallede fındıkçı diye adı çıktıydı demiyorum. Barda, pavyonda çalışmak tam da ona yakışırdı demiyorum oğlum. Diyor mu öyle bir şey? He, demiyorum.
Demezsin herhalde.
Demiyorum oğlum. Demiyorum diyorum ya sana. He.
Demiyorum diyorsun ama diyorsun anne. Demedin diyorsun, sonra hiç bunu dememiş gibi diyorsun da diyorsun, diyorsun da diyorsun.
Kelime oyunları oynama anayla. Çok büyük günahtır. He. Sabah bir avuç yoğurt yedim, vallahi ondan duruyorum. Hiç içim almıyor ya. Ben Yıldız'ı severim oğlum. Mahallemizin akça pakça güler yüzlü bir kızıdır. He. Ama benim kulağım deliktir oğlum. Ben dedikoduları duyuyorum. He.
Anne kız gece gündüz evden çıkmıyor. Olmamış bir dedikodunun nesini duydun acaba?
Olmadan duyuyorum işte oğlum. Bir dedikodu vuku bulmadan önce benim kulağıma gelir. Böyle bir özelliğim vardır. He. Hiç de içim almıyor ama araya gideceğine canıma gitsin.
Araya gitmeyecek anne. Müşteriye salata yapacağız.
He, he. Yıldız'a laf ettim diye anana bir hıyarı çok görüyorsun öyle mi oğlum? He.
Aşk olsun anacığım, olur mu öyle şey ya?
Ben anladım oğlum, ben anladım. Ben susar otururum. Bu yaştan sonra zaten benim dünya işiyle alakam kalmamış. Hep ahiret. He. Ben kıza da bir şey demiyorum oğlum. Yazık diyorum, geceleri çalışıyorsa diyorum, yorulur diyorum, hastalanır diyorum, barda diyorum, ayakta diyorum oğlum ya. Allah Allah. Zaten o kız eleze diyorum, bacağı eğri diyorum, skolyoz var o kızda, ben anlarım diyorum oğlum ya.
Anne nereden çıkarıyorsun skolyozu falan? Gayet sağlıklı bir kız.
Oğlum ben hastanede çalışmadım mı 5 sene? Ben şifacıyım, ben anlarım. O kızın kalçası çıkık, böyle yengeç gibi yan yan yürüyor.
Hayır anne, kırıtıyor. Ondan öyle görünüyor.
Kırıtıyor he?
Kırıtıyor diyor. He, he, he. Bayağı biliyorsun yani sen de kırıttığını. He. İyi oğlum. Senin için kaldırıyorsa iyi oğlum. Ben o kıza fingirdek demiyorum. He, ben o kıza ortamalı demiyorum. Ben o kıza mahallemizin kamusal alanı demiyorum oğlum. Hani diyorum ki bir sorsan ki barlarda mı çalışıyormuş acaba?
Anne neyse ben sizi bu hafta bir araya getireyim de Yıldız'la şöyle karşılıklı sohbet filan. Şu buzları eritin artık ya. Vallahi artık erisin ya.
Ben bir şey demiyorum oğlum. Sen ne dedin ki ben yok dedim bu yaşa kadar. Sen yaşayacaksın bu hayatı. Ha, hadi ben gideyim. Şunlardan da alayım. Yolluk olsun, midemi bastırsın. Hiç de içim almıyor ama işte. Sonra üzülürsün anam yemedi diye. Ha, şunlardan da. Hadi görüşürüz oğlum, hadi. Haydi. Haydi, haydi. Oh! Sabah bir avuç yoğurt yemişim, doymuşum. Vallahi bu saate kadar da hiçbir şey almadı içim.
İyi işte anacığım pastayı sen seversin diye buraya getirdim. Yıldız da gelir şimdi. O kadar sevindi ki seni göreceğine.
Yıldız'la bütün hislerimiz karşılıklı oğlum.
Merhaba. Nasılsın Şenur teyze?
Sağ ol, he, he.
Öpeyim. Merhaba Talip.
Yıldız'cığım hoş geldin.
Hoş buldum.
Sana da cheesecake söyledim.
İyi etmişsin. Sağ ol.
Nasılsın Yıldız? İyi misin yavrum?
İyiyim Şenur teyze. Siz nasılsınız?
Ne olsun, hastalık, yaşlılık, iştahım yok. Vallahi hiçbir şey almıyor içim.
İyi gördüm ben sizi ama
Güzel yepyeni eve de taşındınız siteye. Ha.
öyle oldu vallahi. Rahatız hamdolsun.
Oh şükür. Güzel günlerde oturun inşallah ananla babanla. He. Yıldız. Sizin sitede bir bar varmış. Orada güzel mavi gözlü, yollu bir kız çalışmaya başlamış diye laf çıkmış. Ama yavrum Allah etmeye seni karıştırmasınlar o kızla.
Yok, yok. Yok. Ne barı Şenur teyze? Bizim sitede bir tek spor salonu var. Ben de oraya gidiyorum. Yürüme bandında sağa sola bakmadan yürüyorum.
Bir yere de varamıyor ki.
Ha? Zayıflıyorum ama Şenur teyze.
Yok yavrum, o yürüme bandı da yürünüyor, yürünüyor, yürünüyor. Bir yere varılamıyor ya. Bana fuzuli geliyor, onu diyorum ben yavrum.
Anladım.
Bak kızım, bu terlik bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler anlattı. Bana göre sen daha küçüksün de yavrum işte. Ben seni severim biliyorum.
Yani.
Sağ öyle derler, böyle derler, ben demiyorum. Ha, gezenti derler, ben demiyorum. Fındıkçı derler, ben demiyorum. Senin için mahallenin bütün oğlanlarını bir, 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 bir sıraya dizdi derler, ben haşa demiyorum. Hani ben diyorum ki yavrum, Şu eteğinin boyunu azıcık uzatsam mı diyor.
Yani Şenur teyze bakılır edilir.
İşte bakıyorlar, ediyorlar yavrum, ben de onu diyorum. İti köpeği serserisi bunlar hep bakıyorlar. Hele ki o barlarda. Ama o.
Anne bar mar yok ortada. O nereden çıktı Allah'ını seversen ya?
Ha, vallahi oğlum yemedi. Araya gideceğine canıma gitsin dedim ama hiç içim almadı ya. Ha.
Ya Şenur teyze sen nereden çıkardın barı marı ya? Allah Allah.
Hiç. İş olarak barmen oldu diyorlar. Yavrum etraf diyor, ben demiyorum.
Ben. Barmen ben. <laughs> Ya Şenur teyze ben spor salonuna gidiyorum. Orada zayıflamaya konsantre olarak sporumu yapıyorum yani. Tamamen spor salonunda ben sporumu yapıyorum.
Yiyecek mi onu?
Ha?
Pastayı diyorum, yiyecek mi?
He, yiyeceğim.
İyi, sen bilirsin. Ben yeme demiyorum kızım. Sonra şişki oldum diye ağlıyorsun demiyorum. O yürüme bandında ömrünü çürütün demiyorum. Yavrum pasta yiyerek zayıflanır mı demiyorum. Hani yiyecek mi diye soruyorum. Araya gitmesin diye soruyorum.
Yemeyeceğim galiba.
Ben yemem yediririm, beni biliyorsun kızım. Madem kalacak araya gideceğine canıma gitsin. Hı. Hiç de içim almıyor. Bari şunları alayım.
Anneciğim ne yapıyorsun? Ne gerek var ya?
Oğlum ani lazım olur, evde bir şey olur bulamazsın. Bunların kutusu kaç para, senin haberin var mı? Al. Oğlum restoranlara bunlara toptan veriyorlar ha, sponsorlu. Biz gidip bakkaldan parayla alıyoruz. Adam bunu senin önüne koymuş. Almazsa enayi derler. Zaten bir sürü para vereceğiz. Pastaları yemedik. İyisi mi paramızı buradan çıkartalım. Gel.
Anne menüyü bırak bari. Onu ne yapacaksın ya?
Oturuyor mu da? Kalkacak mısın? Ha?
Jet Sosyete yavaş gelecek bize. Jet Sosyete uzaya 5 dakika. Jet Sosyete yedi düvel emrimizde. Jet Sosyete kıskanıyor bizi Jet Sosyete.